Klasman kadrosu şimdi bununla maça. Puanımız bu şekilde, eksi 5 yedik az önce. Hala bir maçla ikinci klasman olabiliriz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. 3160'lık adam yolla Allah'ım. 3162 Abbas. 4 milyon 200 bin. Hemen bakıyoruz. Adam boş verin. Bernardo Silva ileri bakıyor. Öngörülü pas alınır. Van Dijk alınır. Rodri alınır. Best ikinci yer alacağım ama bir öncekinde satmıştı. Şimdi bura çıkardık. Mbappe aldık. Çakılı kalma. Bernardo Silva. Defans. Derin çizgi. Rodri. Defans. Kontra. Mbappe. Bebeto, Mbappe, Hazard, De Bruyne, Mateus, Orkun, Chiellini, Van Dijk, Hakimi savunmacı değil, hücumcu, Saka, keza ileri çıkan bir sol bek, normalde sol bek değil çünkü Şevşenko demişim. Schmeichel var rakibin kalesinde. Schmeichel çok iyi bir kaleci, yemiyor. Barella, Raul, Rafinha, Messi, Harry Kane, Kenan Menan, Oliver Kahn da çekmiş. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Abbas keşke salsam be. Bismillahirrahmanirrahim. Yenelim gidelim be maçı. Rakibin kadro güzel. Sağlam oynar. Yalnız geçirme onu Semedo. Rodri. Denilson. Mbappe şimdi. Mbappe. Krikic nereye vuruyorsun be ya?
Denilson aldı orayı. Denilson çıkmadı. Bernardo Silva. Oğlum. Şu Michael çok iyi be. Semedo. N'Golo Kante. Krikic vuramadı. Bernardo Silva vuramadı. Bernardo Silva bir daha alamadı. Eden Hazard. Beraldo orada. Eden Hazard geliyor. Bence aşağı çekecek. O yapmadı. N'Golo Kante. Krikic. Bernardo Silva. Denilson, Mbappe koşamaz ona ya. Çok ezbere oynadım. Mbappe, Rodri. Silvestre çıkarmadı. Denilson çok güzel. Denilson gördüm orada Mbappe'yi. Mbappe şimdi ah be. Orkun. De Bruyne. Bebeto, Rodri. Mateus şimdi. Mateus. De Bruyne. Silvestre. Silvestre, Krikic. Semedo. Semedo ne yaptın? Kante şimdi. Bernardo Silva. Krikic. Semedo. Bernardo Silva. Denilson. Denilson Mbappe'ye. Gol Mbappe. Haydi. Skoru koruyalım. Haydi çocuklar. Haydi aslanlar. Quit atıyormuş bir de ne eğlenirim be. Orkun. Mateus. Bernardo Silva. Yetişmedi. Oha. Ha. Bence penaltıymış. Bismillahirrahmanirrahim. Bence sola atacak bu adam. Ortaya attı. Biraz şeref yoksunluğu var gibi adamda. Krikic, Denilson, Van Dijk, Krikic, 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 Rodri, Bernardo Silva, Denilson, Denilson. Gördüm Mbappe'yi. Mbappe be. Hakimi son anda girdi. Denilson alır mı bir de? N'Golo Kante aldı. N'Golo Kante. N'Golo Kante. Denilson. Mbappe. Mbappe vurdu. Schmeichel. Hep Shevchenko diyesim geliyor. Rakip kaleci Schmeichel'a.
Şimdi şuradan Semedo'ya şöyle. Fark ettiği gibi Semedo vurdun. Oliver. Ay Oliver Kahn demişim ya. Schmeichel. Bak şimdi öyle yapacağım düşünecek. O yüzden oraya çekecek. Defansı bir kişi eksik kalacak. Denilson vurdu kafa Schmeichel. Beraldo vurur ona. Van Dijk vurur ona. Krikic, Mbappe, Krikic dal. Rodri, Van Dijk, Beraldo, Krikic, Mbappe. Mbappe niye bekledin orada be? Mbappe be. Orada beklemese direkt koysa goldü be. Hakem bitir. Hoca bitir hoca. Temiz. 1-1. Şimdi ben bir tane oyuncu değişikliği yapmak istiyorum. Bernardo Silva yerine Bellingham. Şu bireysel talimatlardan da yanlış girdik. Bir dakika. Çakılı kalma veriyoruz hemen Bellingham'a. Hadi kazanalım bu maçı. Oğlum. Krikic. Adam AFK. Yes be. AFK almasından hemen yararlandık. Bir tane attık hadi. Şimdi skor koruyalım bari. Bebeto başladı Orkun. Orkun. De Bruyne. Semedo orada. N'Golo Kante. Semedo. Krikic. Mbappe boş. Mbappe be. Normalde Mbappe'yi hiç sevmem. Ama bu kartı bayağı hızlı güzel. Bebeto geçemez oradan. Rodri, Mbappe indirebildi mi? İndirdi. Krikic. Krikic'in ayağına zorladılar. Van Dijk. Mbappe şimdi indiremedi. Bebeto. Semedo varsın. Denilson. Bellingham. Mbappe yetişir bence ona. Mbappe. Bellingham araya girdi. Biraz süreye oynayacağım burada.
N'Golo Kante. N'Golo Kante, ah be. 65 olmuş dakika. O yüzden oyuncu değişikliği yapacağım. Best alacağım şöyle. Stoperlerimizden birini değiştirelim. Beckenbauer sağ bekte oynuyor. Son hakkımızda N'Golo Kante değiştireceğim şöyle. Bireysel talimat, kontra hedef. Şimdi Best'e verelim. Çakılı kalma. Mbappe'ye verelim. Tamam, böyle iyi. Hadi. Hadi. 2 gol yemezsek ikinci klasman. Geliyorum ikinci klasman, beni bekle. Düştüğüm gibi geri geliyorum. Bellingham. Denilson şöyle çektik. Denilson ayak dışı Best'e. Best indiremedi. Kenan. Kenan. Huijsen var. Orada Rodri var. Rodri, Denilson. Silvestre, Denilson. Denilson'dan Bellingham'a geçmedi. Eyvah. Güzel Beckenbauer. Eyvah. Güzel Rodri. Joelinton. Best durdu. Şu Michael çok iyi kurtardı. Mbappe. McAllister, Denilson girer bence araya. Silvestre. Attı Joelinton. George Best. George Best. Şimdi sevinç yapacağım. Zaten maç bitti. Çeviremez buradan da. Eline koluna emeğine sağlık. Biz de ikinci klasmanız. Düştüğüm gibi geri geliyorum 2. Mbappe aldı onu.
Şöyle bir hız patlaması. Mbappe. Mbappe. Hat-trick yaptı. Normalde hiç sevmem Mbappe'yi. Hiçbir kartını sevmem. Gerçek hayatta da sevmem. Ama iyi çalıştı bu maç. George Best. Bellingham. Mbappe. George Best. George Best. Hadi vur Best. Ah be. La vursan tam şortluk ya. Huysen. George Best. Hocam faul. Bitti maçımız. Elimize kolumuza sağlık. 5-1 iyi yendik. Mbappe 3 veya 4 gol atması lazım. Ve 2. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.